Herkese merhaba. Bugün adı ağır ama kendisi belki de hepimizin içinde bir yerlerde sorduğu soruları barındıran bir konuya dalıyoruz. Varoluşçuluk. Ama korkmayın, bu öyle akademik, sıkıcı bir felsefe dersi olmayacak. Aksine son derece kişisel bir keşif yolculuğunu, yani o meşhur beni arama serüvenini konuşacağız. Peki böyle büyük bir yolculuğa nereden başlanır ki? Bence en doğrusu işin en başına, yani bu felsefenin etrafında dönen o temel hislere ve kelimelere bakmak. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Şimdi ekranda gördüğünüz bu kelimeler, evet, biraz kasvetli göründüklerinin farkındayım. Ama bunlar sadece soyut terimler değil. Aslında varoluşsal sorgulamanın fitilini ateşleyen duygular. Mesela bulantı. Bu, sınırsız özgürlüğün omuzlarımıza yüklediği o ezici sorumluluk hissidir. Saçma ise bizim sürekli bir anlam arayışımızla evrenin bu arayışımıza karşı o derin, kayıtsız sessizliği arasındaki uçurum demek. Veya yabancılaşma, kendimize ve yaşadığımız dünyaya bir türlü ait hissedememe hali. İşte tam da bu his bizi durup o büyük soruyu sormaya itiyor. Ben kimim? Ve işte tüm bu konunun kalbine geldik. Bütün bu analizin, bütün bu felsefenin merkezindeki soru tam da bu. Bu ben arayışı da ne? Yani ben kimim ve daha da önemlisi bu beni nasıl yaratacağım? Şimdi farklı düşünürlerin farklı yollarına sapmadan önce bir duralım. Çünkü bütün varoluşçu düşüncenin dayandığı tek bir temel ilke var. Ve bu ilke kelimenin tam anlamıyla oyunun bütün kurallarını değiştiriyor. Peki nedir bu varoluşçuluk? Aslında her şey on dokuzuncu yüzyılda hayatı böyle katı formüllere, sistemlere sıkıştırmaya çalışan felsefelere karşı bir başkaldırıyla başlıyor. Ama asıl patlamasını ne zaman yaşıyor biliyor musunuz? İki büyük dünya savaşından sonra. Çünkü o savaşlar insanların inandığı, güvendiği bütün o büyük anlam sistemlerinin bir anda nasıl tuzla buz olabileceğini gösterdi. Ve geriye o enkazın ortasında tek başına kalmış, şimdi ne olacak diye soran birey kaldı. İşte o her şeyi değiştiren kural geliyor. Varoluş özden önce gelir. Bu cümle varoluşçuluğun adeta kalbi. Peki ne demek bu? Şöyle düşünelim, bir sandalye yapılmadan önce bir marangozun zihninde bir amacı, bir özü vardır değil mi? Oturmaya yarayacak dört bacağı olacak. Ama insan böyle değil. Bizler dünyaya bir amaçla, bir kullanma kılavuzuyla falan gelmiyoruz. Önce var oluyoruz, dünyaya atılıyoruz. Sonra ne olacağımızı, kim olacağımızı tamamen kendimiz seçiyoruz. Yani süreci iki basit adıma ayırabiliriz. Adım bir, doğuyorsun, tıpkı boş bir sayfa gibi. Seni önceden tanımlayan, insan doğası denen bir şey yok. Adım iki, kendini tanımlıyorsun. Nasıl mı? Hayatın boyunca yaptığın her bir seçimle, attığın her adımla, üstlendiğin her sorumlulukla.
O boş sayfayı sen dolduruyorsun. Kendi özünü, yani o aradığın beni bizzat sen yaratıyorsun. Tamam, temel kuralı anladık. Ama işte işler burada ilginçleşiyor. Çünkü bu temel ilke birbirinden tamamen zıt gibi görünen iki farklı yola ayrılıyor. Bir tarafta inançla beni arayan Kierkegaard, diğer taraftaysa tanrısız bir dünyada beni hiçlikten yaratan Sartre. Şimdi gelin bu iki devin dünyasına, varoluşçuluğun bu iki kanadına daha yakından bakalım.
İlk kanatla başlıyoruz, Sören Kierkegaard. Onu Hristiyanlık içinde böyle kurallara boğulmuş, ruhsuz bir dindarlıktan sıyrılıp sahici kişisel bir bene ulaşmak için bir inanç sıçraması yapmamız gerektiğini söyleyen bir düşünür olarak görebiliriz.
Bakın Kierkegaard'ın kendi sözleri aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki kişinin varoluşu için iki seçenek vardır. İnsan ya kendi oluşunu unutacak ya da tüm dikkatini kendi varoluşuna yoğunlaştıracaktır. Yani ya sorumluluktan kaçıp kalabalığa karışacaksın ya da tüm dikkatini bu meseleye, yani kendine vereceksin. Ortası yok. Kierkegaard'un derdi neydi peki? Aslında yaşadığı dönemin o ruhsuz, kuralcı din anlayışına isyan ediyordu. Sorduğu soru basitti. İyi bir Hristiyan nasıl olunur? Ve vardığı sonuç şuydu. Tanrısal gerçeklik akılla, mantıkla anlaşılabilecek bir şey değil. O bir gizem. İşte bu bizi saçma dediği kavrama getiriyor. Yani aklının almadığı, kanıtlayamadığın bir şeye inanma eylemi. Kierkegaard'a göre o aradığımız otantik bene ancak mantığı bir kenara bırakıp kalbinle yapacağın bu çok kişisel inanç sıçramasıyla ulaşabilirsin. Pekala, şimdi bambaşka bir dünyaya, varoluşçuluğun diğer kanadına geçiyoruz. Karşınızda Jean Paul Sartre ve onun özgür olmaya mahkum olduğumuzu söyleyen radikal felsefesi. Sartre'ın şu meşhur sözü aslında her şeyi anlatıyor. İnsanoğlu özgürlüğe yazgılıdır çünkü bir kere dünyaya geldikten sonra yaptığı her şeyden sorumludur. Bu sadece havalı bir söz değil, bu her sabah uyandığımızda yüzleştiğimiz bir gerçek. Kaçamayacağımız bir özgürlüğümüz ve sırtımızdan asla atamayacağımız bir sorumluluğumuz var. Sartre'ın dünyasında işler şöyle yürüyor. Tanrı yok. Dolayısıyla önceden belirlenmiş bir insan doğası da yok. Biz neyiz? Biz kendimizi eylemlerimizle ne yaparsak tam olarak oyuz. Bu mutlak özgürlük kulağa harika gelebilir ama aynı zamanda baş döndürücü bir şey. Hani sonsuz seçenekli bir menüye bakıp ne seçeceğini bilemezsin ya. İşte o amaçsızlık, o baş dönmesi hissine Sartre'a bulantı diyor. Kendi değerlerimizi, kendi anlamımızı yaratma sorumluluğu tamamen bizim. Peki o meşhur cehennem başkalarıdır sözü, o da tam olarak bu demek. Biz kendimizi yaratmaya çalışırken sürekli başkalarının bizi yargılayan, bizi bir kalıba sokmaya çalışan bakışlarının altında eziliriz. Şimdi durup soralım. Biri Tanrı'ya sığınan, diğeri onu tamamen reddeden bu iki zıt görüş nasıl oluyor da aynı felsefenin kanatları altında buluşabiliyor? Nasıl birlikte uçuyorlar? Hadi gelin bu iki yolu tek bir arayışta birleştirelim. İşte bu. İki kanat ama tek bir uçuş. Uçuşun adı ne? Ben arayışı.
Evet, biri bunu Tanrı'yla, diğeri Tanrı olmadan yapıyor. Yolları farklı, yöntemleri farklı ama Kierkegaard'da Sartre'de aynı hayati göreve odaklanmıştı. Bireyin kendi benini yaratma yolculuğu. Ortak noktaları ne peki? İşte burada. İkisi için de en önemli şey birey, yani ben. İkisi de diyor ki, anlam sana tepside sunulmaz, onu sen kendi ellerinle her gün yeniden yaratırsın. İster bir inanç sıçramasıyla yap bunu, ister radikal özgürlüğünle. Ama seçim yapmak, sorumluluk almak ve kendi sahici benliğini inşa etmek zorundasın. İşte varoluşçuluğun kalbi tam olarak burada atıyor. Ve bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Varoluşçuluğun öyle kitaplarda kalmış tozlu bir felsefe olmadığını, aksine yolculuğun devam ettiğini ve şimdi sıranın sizde olduğunu. Bu sizin de her an katılabileceğiniz capcanlı bir sohbet. Peki bu sohbete, bu yolculuğa nereden devam edeceksiniz? İşte size birkaç yol arkadaşı önerisi. Camus'un Yabancısındaki Meursault, Sartre'ın Bulantısındaki Antoine, Dostoyevski'nin Cinlerindeki Kirilov, Kafka'nın Gregor Samsa'sı veya bizden biri, Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı Bay C. Bu karakterler, bu felsefeyi sadece okumanızı değil, adeta damarlarınızda hissetmenizi sağlayacak, size bu yolda eşlik edecek dostlar. Ve son olarak Franz Kafka'nın bu sarsıcı sözleriyle noktalayalım. Diyor ki, beni kıskıvrak yakalayan şeyin sana dokunması bile gerekmez. Senin için masumiyet olan şey benim için suç olabilir. Sende hiçbir etki yaratmayan şey benim mezarım olabilir. Bu sözler varoluşun ne kadar kişisel, ne kadar öznel, ne kadar sadece size özel bir yolculuk olduğunu fısıldıyor. Anlam tamamen ve sadece size ait bir yaratım. Peki, sizin beninizi yaratma yolculuğunuzda bir sonraki seçiminiz sizi hangi kapıya götürecek?